Merhaba, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin kırk beşinci yıl dönümüne de eriştik. Bu vesileyle o dönemde yapılan baskılar ve bunlara karşı Yeni Asya'nın vermiş olduğu mücadele ile ilgili olarak rahmetli Kutlar abiden ve Allah selamet versin Sabahattin Aksakal'dan bazı hatıraları aktarmak istiyoruz bu yayınımızda. Önce Kutlar abinin İşte Hayatım isimli kitabından aktaracağımız o dönemle ilgili birkaç anekdot. Kutlar abi diyor ki, ihtilal sonrası herkes susmuş, susturulmuştu. Başının derdine düşmüştü. Hiç kimse riski göze alamıyordu. Bir kısmı da büyük ölçüde hep öyle ola gelmiş. Kimisi korkudan, kimisi menfaat beklentisinden, kimisi araziye uyma çabaları yüzünden ihtilalcileri alkışlamak, methetmek, onları yüceltmek tarzını ihtiyar etmişlerdi. Yanlış yapana da çok iyi yaptın diyor, alkışlıyorlardı. Yapılan yanlışlardan dolayı onları ikaza ve tenkide cesaret edemiyorlardı. Biz Risale-i Nur'dan aldığımız iman nuru ve cesaret-i medeniye ile bu yanlışa düşmedik. O iman nuru ve cesaret yapılan açık yanlışlar, çarpıcı hatalar karşısında konuşmayı, tenkit etmeyi, olanı bütün açıklığıyla ortaya koymayı bize sağladı. Makul bir üslup içerisinde bunları o günün şartlarında şimdi bile baktığım zaman hakikaten fevkalade bir cesaret örneği göstererek büyük riskleri üstlenerek yapabildiğimizi görüyorum. Yanlışları açık bir şekilde ihtilalcilerin yüzüne gazetemiz, dergilerimiz vasıtasıyla söyleyebilmişiz. Tabii ki ihtilalciler de bundan rahatsız oluyordu. İkide bir yazı işleri müdürümüzü Sabahattin Aksakal çağırıyorlardı. Tehdit ediyor, uyarıyorlardı. Bir seferinde Sabahattin Aksakal'la beni de komutanlığa çağırdılar. Selimiye'deki birinci Ordu Sıkı Yönetim Komutanlığı'na. Halbuki usulen gazete sahibi böyle meselelerde çağrılmaz. Sorumlu olan yazı işleri müdürüdür. Ancak yazı işleriyle istedikleri neticeyi alamadıkları için gazete sahibi olarak beni de çağırdılar sanırım. Biz de gittik. Orada bir tüm general, bir albay, bir binbaşı. Onlar üç, biz iki kişiydik. Gazetede çıkan yazıları kesmiş, dosyalamışlardı. Onlar üzerinde konuşma yapacakları anlaşılıyordu.
Birinci Ordu Kurmay Başkanı söze başladı. Paşalarımız, komutanlarımız tarafından görevlendirildik dedi. Ve siz Türkiye'de ihtilal olduğunu biliyor musunuz diye sordu. Biliyoruz dedik. Yani ihtilal olmuş. Ordu meseleye el koymuş. Bütün siyasi meseleler ve faaliyetler hepsi askıya alınmış. Siz nereden cesaret alıyorsunuz da böyle hareket ediyorsunuz? Tenkitleriniz konseyi, ihtilali yapan Milli Güvenlik Konseyi'ni ve komutanlarımızı çok rahatsız ediyor. Sizi defalarca ikaz ettik. Fakat bu ikazlarımızın kale alınmadığını görüyoruz. Sizi son defa ikaz etmek için çağırdık. Yine komutanlarımız bunu hassaten söylüyorlar. Altını çizerek söylüyorlar. Eğer bu üslubunuza, bu tarzınıza devam ederseniz sizi kapatacağız diyorlar. Kutlar abi cevaben demiş ki, kapamak noktasında takdir size ait. Ona biz karışamayız. Ama doğruları makul ölçüde söylemek, o da bizim vazifemizdir. Biz cesaretimizi Allah'a imanımızdan alıyoruz. Bizim başka bir güvencemiz yok. Şunu da biliyoruz ki ihtilaller daima geçicidir. Kalıcı olan bizleriz ve yanlışları söylemek bizim vazifemizdir. Burada yine Kutlar abiden bir hatıra aktaralım. Bu manaları tahkim eden, teyit eden. Eski yönetim kurulu üyelerimizden ve bir dönem yönetim kurulu başkan vekilliği de yapmış olan İsmail Özdemir, o dönemde Cağaloğlu'ndaki binamıza gelmiş ziyarete ve merdivenden inerken Kutlar abiye demiş ki, abi askerler çok üzerimize geliyorlar. Onların hışmını çekecek şeyler yapmasak, yazmasak zarar görürüz. Kutlar abi durdu diyor ve bana ters ters baktı ve dedi ki, bizim esbab-ı mucibemiz ne? Biz niye varız? Eğer bunların yanlışlarını söylemeyeceksek o zaman niye çıkıyoruz? Gazete olarak varlığımızın sebebi, hikmeti ne? İşte Yeni Asya'nın duruşu böyle bir duruş. Ve gelelim Sabahattin Aksakal abinin hatıralarından birkaç aktarım yapmaya. O dönemde ihtilalden hemen sonra tabi gazeteler yakın takibe alınmış. Bir şiirde nur kelimesinin geçmesi dahi muahize konusu olabiliyor gazetede çıkan. Veya ihtilalin ilk günlerinde Mahrukatçılar Derneği ile yakacak işleriyle uğraşan, yakacak satışıyla uğraşan kişilerin kurduğu dernek.
ilgili bir habere sıkı yönetim yetkilileri biz derneklerin faaliyetlerini askıya aldık, siz nasıl böyle bir haber yayınlarsınız gibisinden trajikomik tepkiler gösterebiliyorlar. Filan haberi niye yazdınız? Niye böyle yayın yapıyorsunuz? Devam ederseniz kapatırız ha. Kabilinden ikaz, ihtar, gözdağı ve tehditlerin ardı arkası gelmiyor. Ve Selimiye Kışlası'ndaki Sıkı Yönetim Komutanlığı'na en fazla davet edilenlerden biri gazetemizin ilk yazı işleri müdürü, o dönemde de aynı görevde, Sabahattin Aksakal. Sabahattin abinin de o dönemle ilgili enteresan hatıraları var. Bunlardan da birkaçını hatırlatalım, aktaralım. Bir defasında çağrıldığı Sıkı Yönetim Komutanlığı'nda Sabahattin abiye şöyle diyorlar. Bu gücü nereden alıyorsunuz? Nasıl böyle yazabiliyorsunuz? Sabahattin abinin cevabı aynen Kutlar abinin verdiği cevap gibi. Biz gücümüzü sadece imanımızdan, Allah'a olan inancımızdan alıyoruz. Gazetenin bilhassa on iki Eylül döneminde gündeme getirilen başörtüsü yasağına karşı yapmış olduğu cesur yayınlarının ısrarlı bir şekilde devamı üzerine Evren'in başörtüsüyle ilgili o abuk açıklamalarına manşetten tepki gösteren tek gazete o zaman. Bu yayınların ısrarlı bir şekilde devamı üzerine Aksakal yine sıkı yönetime çağrılıyor ve görevli subay ona şu soruyu yöneltiyor. Başörtüsü hakkında bir daha yazmayacaksınız dediğimiz halde yazmaya devam ediyorsunuz. İkaz ettiğimiz halde niçin yazıyorsunuz? Gayeniz nedir? Sonra sözü alan bir başka subay Aksakal'ı sıkıştırmaya kendince şöyle devam ediyor. Başka yazacak mevzu mu yok? Diğer gazeteler sesini kesti. Size mi düştü bu şimdi? Yazmayın. Bakın diğer gazeteler bir şeye karışmayan şeyler yazıyor. Ve Sabahattin abi bu sözlere yine Kutlar abinin o cevabında ifade ettiği tarzda diyor ki biz şu an için varız. Şimdi söylemeyeceğiz de ne zaman söyleyeceğiz? Başörtüsü insanların öz hakkı ve bu hak elinden alınmak isteniyor. Biz de elbette bu meseleyi dile getireceğiz, gündeme getireceğiz. Görüldüğü gibi bütün o yoğun baskılara rağmen geri adım atmak yok. Ve gazete o dönemde dört yüz yetmiş gün kapatıldı toplam. Böyle parça parça başörtüsü yayınları, başka bir takım yayınlar ve bir yıllık kapatma da anayasa taslağını eleştirdiği için ve bin dokuz yüz seksen ikide yapılacak olan anayasa referandumunda hayır oyu verilmesini işlediği için gazete hakkında bir yıllık kapatma kararı gelmiş idi. Ama kapatıldığı her dönemde farklı isimlerle çıkmaya, fikirlerini savunmaya ve yanlışlara karşı çıkmaya devam etti gazetemiz. Yeni Asya'nın duruşu böyle bir duruş. Ve Sabahattin abinin O dönemde ortaya koyduğu duruş ve sonrasında hem şahıs olarak hem de aile olarak çektiği sıkıntılar ayrı bir yayının konusu. Onları da inşallah bir başka yayında ifade edelim. Ve on iki Eylül'den on beş yirmi Temmuz'a Aksakal ailesinin yaşadığı sıkıntıları ve çektiği acıları aktarmaya çalışalım.